Bu G M S yüz yirmi Professional, Bosch'un kalibrasyon gerektirmeyen çok amaçlı detektörü.
Das ist der G M S hundertzwanzig Professional, der kalibrierungsfreie Multidetektor von Bosch.
Alçıpan modunda üç virgül sekiz santimetre derinliğe kadar ahşap kirişlerin yerlerini tespit edebilirsiniz. Pozitif bir arama sonucu ortaya çıktığında alet ışıklı halkanın renk değişimi veya sesli bir sinyal sesiyle uyarı verir. Yenilikçi merkez bulucu skalası nesnelerin yerinin tam olarak tespit edilmesini kolaylaştırır ve bulunan nesnenin ortasını gösterir. Işıklı halkanın merkezindeki açıklık aracılığıyla aranılan nesnenin orta noktasını işaretleyebilirsiniz. Canlı kablo modundayken G M S yüz yirmi Professional iletken bir kablonun çok yakınında veya tam üzerinde ise hızlı bir sesli sinyal ve kırmızı yanıp sönen ışık halkasıyla sizi uyarır. beş santimetre derinliğe kadar iletken kabloların yeri tespit edilebilir. Metal modunda on iki santimetre derinliğe kadar bile demir içeren metallerin yeri tespit edilebilir. Aydınlatmalı ekran kötü ışık şartlarında bile çeşitli açılardan iyi okunur.
Der zuverlässigste Detektor seiner Klasse, der G M S hundertzwanzig Professional.
Sınıfının en güvenilir detektörü G M S yüz yirmi Professional.